Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Baht Oyunu'nun sevilen oyuncularından muhteşem görüntüler geldi. Ben de hemen sizler için bu güzel görüntüleri hazırladım ve sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, Baht Oyunu hayranları kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olurlarsa çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. İyi izlemeler. Umarım videomuzu beğenirsiniz.